Evet arkadaşlar, bugün Fall Guys ve Brawl Stars'ın çakması bir tane oyun oynuyoruz. Ben bu oyunu oynadım. Aslında videoyu çektim ama o video silindi tabii ki. Ve bir tane galibiyetim oldu videoda. Bak, dünyanın en kolay yerinde adamlar öldü. Bu arada bu oyunda takım da kurabiliyoruz. Adınızı yazın isterseniz isterseniz takım kurabilir, kur, kurabiliriz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ama bak. Beleş. Hepsi beleş. Olmazsanız bir evinize gelir ve sizin her şeyinizi soyar, tamam mı? İşte çocukları korkutma yöntemi bu. Like atarsanız size para veririm diyeceğim de. Zaten param yok, nasıl vereyim? Bu arada bu oyun bedava. Fall Guys gibi beleş değil. Yok, beleş olmayan oyunlardan değil. Koş Necmi. Koş be Necmi abi. Necmi abi. Bana Tokata diyorlar. Necmi abi. Bu arada burası çok basit. Buraya geçemeyin ben. Ne bileyim. Hop şöyle gideceğiz. Bu arada bu oyunda koşma varsa söyleyin lütfen. Please. Hayır, kendiliğinden gitti ama. Oha, bir de burada. Abi ya kaybettim kesin. yüz kişi geçti. Oh tamam, kazandım. Sana, sonuncu oldum vallahi. Arkadan bir gelseydi yandım şu an. Aa, civciv var lan, altta çıkmış. Sen yumurtadan... Bu arada burada herhalde parmak basınca daha hızlı seçiyor. Neyse basmayalım. Seçsin. Yok ya, aynı. Lan seçeceksen seç. Bu arada daha önce yeni iki tane şey geldi bana. Bunu biliyorum. E, biri lazerliydi, diğeri de düşmeli böyle. Üstüne bastığım şey düşüyor. Ama yani çok kolaydı onu geçemeyeni ben ne bileyim. Burada çamurdan gitmeyin. Çamurdan giderseniz Allah rahmetine kavuşursunuz. Koş. Koş be yeğenim. Koş, zıpla. Hayır, öleceğim. Lan adam suda yüzdü. Bakın böyle gidiyorsunuz. Bak. Ulan mesela herkesi. Tamam tamam, bunu yapmayacağım. Da bunun neyi zor?
Hayır. Aa, içinden. İçinden gittim. Kadıköy, Kadıköy. Lan ne oluyor? Ölüyorum. Boğuluyorum vallahi asla. Aslında kolaydı, ben yapamıyorum. Anlık seyirciler. He he kandık. Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum kapış? Anladım. Hop koş. Şu an yine sonuncu oldum bak. Çüş yani. Çüş yani yine sonuncu. Nasıl lan? Nasıl sonuncu olup kazanıyorum? Bir diğer önceki kazandığımda da videoyu alıp video silindi kendi kendine. Onda da hep sonuncu oldum. Sonra da birinci oldum en sonunda. Aa bak aynı şey geldi. Birinci olduğum yer bura. Hani yediler. Burada herhalde ballara basmıyoruz bu arada. Hop böyle teker teker zıpla. Böyle zıplayıp zıplayıp sakin. Sakin. Burada şöyle biraz hop aç kurtardı beni. Güzel. Ah! Hayır. Lan ne oluyor? Hile var bana ne? Kendisi gidiyor. Hile var burada. Ben vallahi bir şey yapmadım. Hile var. Yoksa ben kazanmıştım yani şu an. <sighs> Anlık siz. He he anlık. bin iki yüz istiyor. Çok pahalı. Çok pahalı. Özelleştir. Ya bakmayacağım artık. Ücretsiz ödüller de de bir şey yok. Ücretsiz ödüller. Bu arada sıradan ne? Yüzde bir şansa efsaneviymiş. Nadirde yüzde üç, yüzde otuz bir, yüzde altmış altı şansa. Burada yüzde seksen sekiz şansa destansı. Yüzde on bir şansa efsanevi. Bir de yüzde bir şansa özel. Ha. Lan seksen T L, yüz T L falan istiyor. Bu arada sanırım ya Cuphead yükleyeceğim ya da yüklemeyeceğim. Ama Cuphead yüklersem de atamayacağım maalesef. Çünkü tabletten oynuyorum. Ve Zuba'dan. Zuba'dan atılmıyor bir de. Ve birinin benim oynayışımı iki saat tutması gerektiği için. Bu arada direkt Cuphead'in yeni bölümden, yeni gelen yerlerinden başlayacağım. İlk birkaç tane boss keseceğim. Sonra oradan başlayacağım direkt. Çünkü canım istiyor.
İki yıl altmış yıl sonra koşar. Hayır, ben bu tarafa gitmeyeceğim, bana ne? Ne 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 ne. Dedektif Necmi. Ne ne ne. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne ne ne. Neyse arkadaşlar, bu son maçımız olsun. Aslında kutu açacağım, doğru. Ne ne ne. İptal et deyip yeniden oyna diyen ben. Ne ne ne. Böyle ya. Lan bu aslında Pepe'ye benziyor lan. Sen Pepe misin lan? Pepe'nin dedesi bu. Pepe'nin dedesi. Abi aynı haritalar gelmesin, videodayız. Oo, burası Fall Guys'taki en çok oynanan ve en sinir krizi geçen haritalardan biri. Başlıyoruz. Sağdan başlıyormuşuz. Bu arada ben burayı hiç oynamadım. İçin abi koş. Allah ekber. Lan çüş. Çok odaklandım. Hadi. Hadi Necmi. Şuradan buna, buradan şuna, buradan şuna, buradan da şuna. Bu arada burada cidden ilk defa oynuyorum. İlk. Lan bu ne? Der ya. Buna market. Aa! Kafa attı. De Hayır. Lan. Oha! Lan burası çok zor. Aa, yaptım. Aha da yaptım. Şimdi burada da tahtaravaliler var. Tahtara tahta. Tahterevalli. Oha lan, adamları ge- geçtim. Siz oraya kuvvet verin, ben çıkayım. Bak. G G. <laughs> Neyse, tamam tamam. Adamı izliyoruz. Aa, hoplayamayan lan nasıl becerdin? Nasıl becerdin abi? Adam bunu nasıl becerdiyse en başta. Başka adam. Aa, sonda geçti. Oğlum bu yeti tam oyunda domuz yeti her şey var. Bu arada ben oyunu sevdim. Siz sevdiniz mi? Sevdiyseniz yorumlara şey sevdik yazmayı unutmayın. Bir de daha çok bu oyunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bu arada lan bu adam daha önce en sondaydı, nasıl? Neyse. Bakalım kaç, on altı kişi kaldı. Dur, on altı, on altı, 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 on iki, on, on, yirmi, otuz iki kişi var oyunda. Çok çok iyi topluyorum değil mi?
Gerçekten Cuphead videosu gelmeyebilir. Gelirse de Allah rahmet eylesin. Tableti, tableti şey yapamam yani, tutamam. Ve sadece Cuphead maalesef. Dur lan, burası nere? Disco disco. He tamam, disco değil. Lan nasıl eğlendim? Neyse adamları izleyelim. Neyse arkadaşlar, kutumuzu aç açmaya deneyelim tabi denersek. Evet. Hazır mısınız? Açıyorum sizin şansınız ama. Bu arada Aras'a doğum günü hediyesi gelmeyecek.
Eti Puf Müzik Akademisi Göster Kendini ile Yaz Kupası finalin büyük ödülleriyle seni bekliyor.
Şaka yapıyorum, gelecek doğum günü hediyesi.
Eylül ayının şarkısını en başarılı şekilde
Ama oyunda. Gelirse de oyunda. Gel, gelmezse de hiç gelmeyecek işte. Hadi. Hiçbir şey vermez. Aa, ilk defa sıra dışı oldu. Hemen kullanın. Sonra çark var mı ki? Yok. Burada su diyen bir tane şey var. Oha, çok ileride taş var. O da elli taş. Bu arada arkadaşlar bütün ödevlerimi okulda yaptığım için bütün gün serbest. Ne? Neyse bu videoda bu kadar bu kadar olsun. En azından bu çıktı. Bu arada ben yarına kadar bir tane daha video atacağım. O da gizem videosu olacak muhtemelen. Yani yarın gizem videosu geliyor. Neyse abone olup like atmayı unutmayın. Bu, bu oyunun devamını gelmesi istiyorsanız abartıyorum. elli like atın. Abartıyorum. elli. Gizem videosu gizem videosu gelecek. Başka bir tane daha bak Dursun çak Dursun bitirmem bitirmemi istiyorsanız da o yarın gelecek gizem videosuna elli like atın. Ben cidden abartıyorum. Çünkü bunu çekmek istemiyorum. Çakma olduğu için. elli like atarsanız ama gelir. Gizem videosunda elli like atarsanız Dursun bitireceğim. Her şeyi abartıyorum. Neyse video bu kadar olsun. Like atıp cidden abone olmayı unutmayın. Kanalımız gelişiyor. Her gün yapmaya çalışıyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.